Hazır iki bin yirmi beş beach fiyatlarıyla yaz moduna girmişken otelleri de bir mercek altına alayım dedim. Bakalım ne kadar uçmuşlar. En çok rakama ulaşmaya çalıştım. Bunun için de en çok bilinen lüks otelleri seçtim. İki kişi yirmi üç Ağustos otuz Ağustos arası yedi gece konaklama. Kaça gelecek diye şöyle bir baktım. Rixos Premium Bodrum. Ultra her şey dahil. Tabii ki deniz manzaralı bir oda seçiyoruz ve dört yüz bin lira. Yani ortalama günlüğü elli yedi bin lira. Sıradaki otelimiz Regnum Carya Golf Spa Resort. Aynı tarihleri, konsept aynı, ultra her şey dahil. Fiyatı, ha bu arada odaları da sınırlı sayıda. Aldın aldın. O kadar cazip ki millet yangından mal kaçırır gibi saldırmış. Kaç paraymış? dört yüz otuz yedi bin liracık. Rixos'tan bir tık pahalı. Günlüğü altmış iki bin lira. Gelelim bütün ünlülerin akın ettiği Demaris Bay Oteli'ne. Ki burada hemen ekleme yapmam lazım. Bu otel ultra her şey dahil değil. Sadece oda kahvaltı fiyatı. Buraya dikkat. beş yüz otuz altı bin lira. Öğlen ve akşam yemeği bu fiyata dahil değil. Günlüğü kaça geliyor? yetmiş altı bin liracık. Nasıl? Şahane değil mi? Bitmedi. Sırada benim favori otelim var. Titanic Luxury Collection Bodrum. Ultra her şey dahil. Tabii ki deniz manzaralı odamız kaç paraymış? üç yüz elli üç bin lira. Günlüğü elli bin lira. Ve son olarak yine çok bilinen Türkiye'nin en lüks otellerinden biri Max Royal. on sekiz bin yüz otuz beş euro. Kaç lira yapıyor? sekiz yüz on altı bin lira. Günlüğü kaça geliyor? yüz on altı bin liraya. İki kişi bir hafta. Hayırlı işler. Yani zirve <laughs> istiyorsan al sana zirve. Bunlar bir haftalık hesaplama. Yani normalde on gün falan en ideali de. Peki ne diyorsunuz bu fiyatlara? Hani benim unuttuğum daha lüks ve pahalı bir yer varsa lütfen yazın. Vay anasını. Bir hafta tatil neredeyse bir milyon lira. Ben hala oradayım.